C M V negatif.
Amip testi negatif. Hekimoğlu sana cesaretin olmadığını söyledi. Korkak mı demek istedi acaba? Ben mi öyle anladım?
O bana çok daha kötülerini söyledi.
Onun için daha kötüsü yoktur hocam. Bence seni kovacak.
Yüz test bile yapsak çocuğu kurtarmak için sadece bir şansımız var.
Sıfırdan iyidir hocam. Kovulmak umurunda değil mi gerçekten?
Bilmem. Yüzde doksan dokuz ölüm ihtimalini iyileştirmenin bir yolu olmalı.
Bilmen lazım doktor. Bilmen lazım.
Gıda kaynaklı olamaz. Çünkü evde başka kimse hasta değildi.
Ya işini umursuyorsundur ya da önemsemiyorsundur.
Tulumbadan su içen yalnızca Mete'ydi. Pseudomonas ve kolerayı eledik.
Eğer işini önemsiyorsan oturur savaşırsın hocam. Eğer umursamıyorsan da çekip gider. Bir dakika. Ben bir sitede oturduklarını sanıyordum.
Evet. Kentsel dönüşümden sonra inşa edilmiş çok yeni olmayan bir site. Niye?
Site ve tulumbalarım var.
Emin misiniz?
Biz değiliz. Ama o emin.
Nihat'ı geri götürün.
Niye?
Mete'nin nesi olduğunu bulduk. Histoplazmosis.
Yani?
Yani tavuk dışkısında yetişen bir mantar enfeksiyonu. Mete'nin basketbol potasının altında oynadığı toprak muhtemelen bir tavuk kümesinden gelmiş olmalı. Sizin bütün mahalleniz kentsel dönüşüm sonrası tarım arazisi üzerine kurulmuş. Biz bunu daha önce test etmedik çünkü amfoterisin vereceğiz ve iyi olacak.
Mete'yi iyileştirebilecek misiniz yani?
Ah, çok şükür.
Peki Nihat? Mete'nin iliği temizlenebiliyor mu? Hani söylemiştiniz daha önce. Hemen hızlıca Mete'den iliği alın Nihat'a verin. Olmaz mı?
Şimdi şöyle... Enfeksiyonlar Mete'nin iliğine saldırdıkları için Mete bu kadar ağır hasta oldu. Dolayısıyla kardeşine verebileceği bir iliği yok. Çok üzgünüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.